Da bu anlayışımızı, bu felsefemizi dünyada hak ettiği yeri hedefleyen yeni bir gençleri yetiştirecek eğitim sisteminin arkasından Doktor Reşit Galip, ülkenin en ücra köşelerinde kendi kendine Ali Yücel, Doğu ve Batı kültürünü çok iyi Bunun dışında bizim şöyle neydi köy enstitüleri baktığımız zaman Marmara Birliği zeytincilik üzerine bir lise açma.
Ele alır. Bireysel, toplumsal ve evrensel.
Bugün aşılamayan, eğitimi yükselten, yücelten Milli Eğitim Bakanımız Hasan Âli Yücel'i anmak için bir program düzenledik. Osman Gazi Belediye'mizle ve Hasan Âli Yücel Anadolu Lisesi'nin öğrencileriyle, gönüllü öğrencileriyle beraber bir etkinlik hazırladık. Hasan Âli Yücel çok yönlü bir Milli Eğitim Bakanıydı. Felsefeci, düşün, yazar, birçok sanatın yolunu da açmış bir Milli Eğitim Bakanıydı. Bu ülkenin vatansever kişilerinden biriydi. Ve Cumhuriyetimizin ilk dönemlerinde köy enstitülerinin açılışında çok önemli bir yer sahibidir kendisi gelişmesinde. Bunlarla ilgili Hasan Âli Yücel'in bu özellikleriyle ilgili bir etkinlik düzenledik.
Hasan Âli Yücel'in ölüm yıl dönümü çerçevesinde öğrencilere, gençlere, tüm katılımcılara onun yaşam öyküsü çerçevesinde Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda yılmadan ilerlediğini anlatmaya çalışacağız. Çünkü bütün yaptıkları onun hani Türk milleti ne zaman kurtulmuş sayılır? Türk milleti bir kurtarıcı aramak gerekliliği duymadığı zaman misyonundan hareket etmiş ve yaptığı bütün çalışmalar bugüne iz bırakmış olan bir aydınımız, devlet adamımız, filozofumuz, her şey adeta. O nedenle böyle bir sunum yapma kararı aldık. İçerikte bir panel havasında ve söyleşi süreci içerisinde gerçekleştirdik. Öğrenciler kendi araştırmalarını seyircilerle paylaşıyor havasında olacak. Hani doğrudan tam bir tiyatro değil ama çok hani kurgulanmış bir panel havası vermeye çalıştık.
Görevini üstlenmeleridir der.
Ayrıca Yücel, Londra'da yaptığı konuşmasında Birleşmiş Milletler'in eğitim ve öğretim alanında yapacakları iyi işbirliğini dünya barışının temeli sayıyoruz. Milletleri savaşa olduğu kadar barışa da hazırlamakta eğitimin ne büyük bir rol oynadığını son yıllarının olayları meydana koymuştur. Devam.
Aşkın beni serbest ediyorken keder olmaz. Beraber söyleyelim. Aşkın, aşkın beni serbest ediyorken.
Bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Çok sağ olun.